Kişi Kur'an okurken dikkat etmesi gereken bazı noktalar vardır. Bunların bazıları şarttır, bazıları edepleridir, bazıları alimler arasında ihtilaflı olabilir ama ben genel olarak bir özet olarak nakletmek istiyorum ki Kur'an okurken öncelikle alimler demişler ki kişi abdestini alır düzgün bir şekilde ve auzu besmelesini çeker, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınır, Kur'an'ı okumaya başlar. Bununla beraber demişler ki tertil üzere okur. Çok önemli. Tertil üzere okur. Tertil üzere okumak ne demektir? Yani kişinin yavaş yavaş ve mahreçlerini dikkat ede ede hızlı olmadan okumasıdır ki bununla alakalı Ümmü Seleme annemiz naklediyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam harf harf okurdu. Tane tane okurdu. Siz onun ne demek istediğini anlardınız. Kur'an okuduğu zaman kelimelerini seçerdiniz. Bu kadar okurdu ki Allah Azze ve Celle Kur'an'ı tertil üzere oku diye zaten peygamberine emretti. Ondan dolayı tertil üzere okumak önemlidir. Hatta alimler neden tertil üzere okumak gerekiyor? Diyor ki Kur'an'a hürmettir. Bununla beraber tazim etmek buna daha uygundur. Hızlı hızlı bir şey okuyup aradan çıkarmak yerine tane tane, güzel güzel Allah Azze ve Celle'nin emrettiği şekilde okumak gereklidir demişler. Ve tertil üzere neden okumak gerekiyor demişler. Başka bir cevap ise demişler ki çünkü tertil üzere okursan, örnek vereyim namazda tefekkür edebilirsin. Ağzından çıkanı kulağın duyar yani. Bununla beraber tertil üzere okursan tedebbür edebilirsin. O an aklına gelebilecek, kalbine şifa olabilecek bir mana gelebilir yani. Ama hızlı okursan sen bunları gerçekleştiremezsin demişler. Başka bir nokta ise demişler ki hüzünlü bir şekilde okuyacaksın Kur'an'ı. Hüzünlü. Yani ağlayarak. Ağlayamıyorsan da ağlıyor gibi yap. Neden peki? Neden? Çünkü Kur'an zaten kalplere böyle şifa veriyor. Mesela çok ilginçtir ki Peygamber aleyhissalatü vesselam şunu söylüyor. Bir insan düz bir kağıdı okuduğu zaman her zaman ağlayamaz. Ama bazen teganni yaptığı zaman ağlayası gelebilir, hüzünlenebilir. Ondan dolayı Peygamber aleyhissalatü vesselam Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste şunu nakleder ki Allah azze ve celle Kur'an ile teganni eden bir peygamberi dinlediği kadar hiçbir şey dinlemedi. Başka bir rivayette teganni yapmayan bizden değildir diyor. Teganni nedir kardeşler? Kişinin sesini güzelleştirmesidir. Hatta İbn-i Arabi Malikilerden diyor ki Araplar deveye bindikleri zaman, bahçelerde oturdukları zaman böyle bir şeyler mırıldanırlardı eskiden. Sürekli bir şeyler mırıldanırlardı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu adeti ortadan kaldırmak istedi Kur'an inince ve dedi ki bunu böyle yapın. Nasıl yapın? Sesinizle süsleyin, güzelleştirin.
dedi. Yani bunu hüzünlü olarak okuyun. Düz okumayın. Onun için teganni yapmak gereklidir. Tabi burada şöyle bir soru gelebilir. Bazıları şarkı gibi okuyor. Hayır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam başka rivayetlerde teganni, yani şarkı gibi okumayı yasaklamıştır. Bunun da sebebi nedir? Alimler konuşmuşlardır. Demişler ki bazıları seslerini iyi kullanamayan insanların bunu okurken Kur'an'a zarar vermesi. Mesela adam var, sesi çok kötü. Ses telleri var. Ses tellerini aşıyor. Sese baskı yapıyor. Düzgün okuyamıyor. Bunu yapınca bu sefer dinleyen adam rahatsız oluyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep demişler ki mesela Kur'an'ın bazı harfleri vardır ki bunlardan met yapılır, bazılarında var yapılmaz. İşte durman gereken yerler vardır, durmaman gereken yerler vardır, şedde yapman gereken yerler vardır, yapmaman gereken yerler vardır. Sen bunu şarkı gibi okuduğun zaman her istediğin şarkıya bunu uydurursan bunları çiğnersin. Bunları uyduramazsın. Onun için olmaz demişler. Ne yapacaksın? Evet, sesini hüzünlü bir şekilde Kur'an'ı okuyacaksın ve şartlarını yerine getire getire süsleyerek yapman gerekir demişler ki bu da önemli bir noktadır ki bunu yapmak önemlidir. Kederli bir şekilde, hüzünlü bir şekilde Allah'ın kitabını okumak gerekiyor. Başka bir nokta ise secde ayetleri geldiği zaman gerek dinleyen kimsenin gerek ise okuyan kimsenin bunlara riayet etmesi lazım. Bu da Kur'an'a hürmet babından değerlendirilir. Başka bir nokta ise yani Allah Azze ve Celle ile alakalı istek ayetleri geldiği zaman, dua ayetleri geldiği zaman veya ceza ayetleri geldiği zaman kişinin istemesi veya dua etmesi veya o cezadan dolayı Allah'a sığınması, yani Kur'an'a duyarsız kalmaması. Kur'an okuyorsun, Allah tehdit ediyor, senin o an Allah'a sığınman lazım. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle yapardı. Aleyhissalatü vesselam Kur'an'da ceza ayetleri duyduğu zaman Allah'a sığınırdı. Tesbih edin emri geldiği zaman tesbih ederdi. Zikredin ayetleri geldiği zaman zikrederdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Kur'an'a duyarsız kalmıyordu. Her söylenene karşılık veriyordu. Kur'an okumanın adaplarından bir tanesi de budur diyebiliriz. Başka bir nokta ise kişinin Kur'an okurken böyle kibirli davranmaması, kibirli bir şekilde Kur'an'ı okumaması gerektiğini bazı alimler söylüyor. Yani şu soru gelebilir. Sahabe Kur'an'ı her şekilde okur muydu? Her şekilde okurdu. Bu başka bir durum. Ama bazı insanlar var ki Kur'an'ı okurken çok kibirli hareketlerde bulunuyor ki bu da onun adabına aykırı bir durumdur. Çünkü sen Allah'ın kelamını okuyorsun. Biraz sonra nakledeceğim birkaç şey daha var. Sen Allah'la konuşuyorsun.
Rabbinle konuşuyorsun. Böyle mi konuşuyorsun Rabbinle? Onun için buna dikkat etmek lazım. Yani böyle yatarak hani tabiri caizse efendisinin kölesine poz vermesi gibi olmayacak. Olmayacak. Yani düzgün bir şekilde, edepli bir şekilde kişi ona hazırlığını yapar ve Rabbi ile konuşmasını düşünerek düzgün oturması gerektiğini söylemişler. Başka bir nokta ise demişler ki tedebbür edeceksin. Bunu zaten daha önce anlattık, biraz önce anlattık. Tedebbür olmadan hiçbir şey olmaz kardeşler. Ondan dolayı Ali radıyallahu anh der ki içinde anlayış yani fıkıh bulunmayan ibadet ve tedebbür bulunmayan kıraatte hayır yoktur. Yani bir ibadet yapıyorsun, fıkhını bilmiyorsun. Bunda hayır yoktur diyor. Bir kıraat yapıyorsun, bunda tedebbür yoktur. Bunda da hayır yoktur diyor. Bununla beraber Ali radıyallahu anh. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir geceyi ihya ederken kardeşler sürekli şu ayeti okuyup durmuş. Dedi ki eğer onlara azap edersen şüphesiz onlar senin kullarındır. Düşünün Maide suresi işte 118. ayeti tekrar etti etti, tekrar etti etti, tekrar etti etti. Yani geceyi bununla ihya etti. Başka rivayetlerde, seleften gelen rivayetlerde şu var ki Temim et-Dari bir gece sürekli Casiye suresi 21. ayeti okuyup okuyup dururdu. Gecesini hep ne yapardı? Hep bununla ihya ederdi. Ebu Süleyman ed-Darani şöyle demiştir. Demiştir ki ben bir ayeti okuduğumda 4-5 gecemi onunla ihya ederim. Bir ayeti ha. Sadece bir ayetle 4-5 gecemi ihya ederim. Okuduğum ayeti tamamen anlamadan başkasına geçmem diyor. Seleften bazıları bir sene boyunca bir hatimi tamamlayamamışlardır. Yani bir kere hatmedememişlerdir. Kur'an'ı bitirememişlerdir. Sebebi ne? Çünkü Kur'an üzerinde sürekli tedebbür ediyorlardı. Gecelerini sadece geri gelip bir ayetle geçiriyorlardı. Çünkü o an o ayeti okuduktan sonra anladı ki kalbine ondan bir şifa, verecek bir şifa veya derdine bir çare olduğunu anladı ve ne yaptı? Sabaha kadar o ayeti okudu, durdu. Evet. Başka bir nokta ise Kur'an okurken dikkat etmemiz gereken mesele tefehüm. Yani kişi okurken manasını anlamaya çalışması lazım. Yani Kur'an ve sünnete uygun isim sıfattır ve Allah Azze ve Celle'nin emirleridir. Bunları ehli sünnetin, selef-i salihinin inancına bağlı olarak anlaması gerekiyor. Başka bir nokta ise tahassus dediğimiz mesele, yani bu Kur'an'daki bütün hitapların, yani her sevap, azap, vaat kendisine yönelik olduğunu bilmesi lazım. Yani baktın ki bir vaat var, sana hitap ediyor Allah Azze ve Celle, sana. Doğru mu? Sana. Bununla beraber bir azap ayeti geçti. Allah Azze ve Celle kullarından bahsediyor. Sen de o kullarının içindesin. Onun için bir sohbet olarak değil de ibret almak için okunması lazım. Hani laf olsun. Öyle değil haşa.
Hatta alimler şu örneği veriyorlar ki burası da çok can alıcıdır. Diyor ki Kur'an okuyan kişi efendisinin kölesine yazdığı bir mektup düşünün ve kölesi o mektubu alıyor. Efendisinin ne anlatmak istediğini anlamaya çalışıyor. Ne yapar bu adam? Efendisi ne yazmış? Şurayı şöyle yap, burayı böyle yap, şunu yap, bunu yap, bunu yapar. İşte kölenin durumu, kulun durumu böyledir. Allah Azze ve Celle'den bize bir mektup gelmiş. Bu mektup ne yazıldığını anlamaya çalışmak için çaba göstermek gerekiyor ve o emirlerin sana olduğunu bilmen lazım. O mektup sana gelmiş, sana. Bizim zaten en büyük sorunumuz ne? Biz diyoruz ki şu ayet şuna, bu ayet buna, bu bana yok. Bana hangi ayetler var? Cennet ayetleri var. Öyle bir şey yok. Şimdi biraz sonra nakledeceğim. Başka bir Kur'an okurken dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi teessür. Yani ayetlere göre değişen hüzün, korku, umut ve benzeri çeşitlerde kişinin kalbinin etkilenmesidir. Tesir altında kalmasıdır. Bunun için mücadele etmesidir. Eğer olmuyorsa da bunun için mücadele etmesidir. Allah Azze ve Celle her cennetin öncesinde bazı şartlar zikretmiştir. Senin kalbinin tesir altında kalabilmesi için senin acaba ben de bu insanların içinde miyim diye hem ümit etmen lazım hem de korkman lazım. Ondan dolayı Hasan-ı Basri der ki vallahi bu Kur'an'ı okuyan ve ona inanan hiçbir kul yoktur ki hüznü çoğalıp sevinci azalmasın. Ağlaması çoğalıp gülmesi azalmasın. Yani bu Kur'an ağlatıyor kardeşler, ağlatıyor. Güldürmüyor, ağlatıyor. Evet ağlatıyor. Siz bu Kur'an'ı okurken gülmeyeceksiniz, ağlayacaksınız, hüzünleneceksiniz. Cennet ayetleri geldiği takdirde bile acaba ben buna girebilecek miyim diye üzüleceksiniz, ağlayacaksınız. Bunu yapmanız gerekiyor diyebilirim ki Peygamber aleyhissalatu vesselam biliyorsunuz ki İbn Mesud'a Kur'an okumasını emrediyor ve İbn Mesud Nisa suresini okuyor. Diyor ki dur dur yeter. Peygamber aleyhissalatü vesselam ağlamaya başlıyor. Orada üzerine alıyor aleyhissalatü vesselam çünkü Kur'an'da bahsedilen kendisidir. Çünkü kardeşler bizden öncekiler yani eskiden insanlar Allah'tan korktukları için bayılırlardı. Mesela bir ayet okuyor bir tane alim, azap ayeti. Hemen kalbi onun tesiri altına girip bayılıyordu. Hatta ölen bile var. Allah Azze ve Celle'nin azap ayetlerini okuyup da o korkudan ölen bile var. Belki size abartı gelebilir ancak tarih kitapları bunlarla doludur kardeşler. Bunlarla doludur. Hani kalbimiz bir şeye karşılık vermiyor diye de bunu uzak görmeyelim. Gerçekten Allah'tan hakkıyla korkan kullar vardı. Bizden öncekiler yani ibadet etmek için mücadele ediyorlardı. İbadet etmek için mücadele ediyorlardı. Zamanlarını onlara göre ayarlıyorlardı. Onun için bunu söylemekte fayda var diyebiliriz. Başka bir nokta ise kardeşler terakki dediğimiz nokta var ki o da nedir?
Kur'an okuyan kimsenin Allah'ın kelamını kendi nefsinden değil, yüce Allah'tan dinleme derecesine yükselmesidir ki kişi Kur'an okurken birkaç tane nokta var ki bir, ya kişi Kur'an okurken kendini Allah Azze ve Celle'nin huzurunda hisseder, ihsan makamı, ihlas makamı diyebileceğimiz bir nokta. Kişi o an Rabbine yönelir. Kim bu zamanda Kur'an okurken ben Rabbimin huzurundayım, şu anda Rabbim beni izliyor, beni dinliyor diyor? Hiç kimse. Bunu yakalamak lazım işte. Bunu yakalarsan diyor alimler, boyun bükersin, yalvarmaya başlarsın, Rabbine sığınmaya başlarsın. Başka bir nokta ise kulun Kur'an okurken Rabbinin sanki ona hitap ettiğini düşünmesi. Yani Rabbim bana hitap ediyor, bana söylüyor. İşte bu da nedir? Çok büyük bir makamdır. Kişi bunu eğer yakalarsa çok büyük bir makamdır ki seleften bununla alakalı çok sözler var ki diyor ki Rabbi ile konuşmak isteyen Kur'an okusun diyor. Kur'an okusun. Uzaklara gitme yani. Bu da çok önemlidir. İnsanlar bunu yakalarlarsa gerçekten zahitliği, zühdlüğü ve bununla beraber ihlası yakalamış olurlar diyebilirim ki başka bir nokta, son nokta diyelim buna. Teberri, yani Kur'an okuyan kişinin rıza, teskiye gözüyle kendi gücünden, kuvvetinden nefsini iltifat etmekten uzaklaştırmasıdır. Ne demek bu? Bu şu demek. Yani salihleri öven ayetler geldiği zaman hayır ben bundan değilim, benim buna ulaşmam için çok çaba göstermem gerekiyor demesi. Yani kendini eksik görmesi. Hatta bununla alakalı seleften şöyle nakledilir. Vitir namazını diyor kıldım. Bir baktım ki yemyeşil bir bahçe önümde duruyor. Sabaha kadar o bahçeye baka kaldım. Yani kendimi o bahçenin içinde görmedim. Kendimi o bahçeye layık görmedim. Hala kendimi eksik gördüm diyor seleften olan şahıs. Başka bir rivayet ise bunun zıttıyla alakalı. Ebu Süleyman rahimahullah anlatıyor. Diyor ki kız kardeşime cehennem üzerinde köprülerden birinden söz ettiğimde gün boyunca durmadan çığlık attı. Dediler ki bu kadın niye çığlık atıyor? Dediler ki o an kendini köprünün üzerinde hissetti. Ne demek? Şu demek. Yani teberri dediğimiz nokta şudur. Salihlerle alakalı ayetler geldiği zaman kişinin benim bu makama ulaşabilmem için çok çaba göstermem gerekiyor, eksiklerimi gidermem gerekiyor demesi. Cehennem ayetleri, azap ayetleri geldiği zaman sanki kendini orada hissetmesidir. İşte bu nedir? Bu Kur'an'ı gereği gibi okumak babındandır.